6 yıl sonra yine bir 10 Muharrem'de, yine bir Aşura gününde Muhtar Es-Sekafi'nin başlattığı hareketin komutanlarından olan İbnül Eşter'in kılıçlarıyla bu dünyadan çekip gitti. Yaşı 40'a merdiven dayamamıştı. Geriye bir tek evlat bırakmadan gitti. Yıllarca menfaat için, dünyalık menfaat için verilen o mücadeleden nasiplenemeden bu dünyadan çekip gitti. Bu böyledir. Allah ona da nasip etmedi yani. İkinci şahıs, örnek şahısları anlıyoruz. Bizler ganimette nasıl zirvelere ulaşmış şahıslar. Onlardan bir tanesi Şemr İbni Zilcevşen ya da Şimr İbni Zilcevşen. Bu zat öyle bir zattır ki şöyle bir ifade kullansam herhalde mübalağa olmayacak. Şeytanı bile kıskandıran bir tavırın sahibidir. Öyle bir hale vardırmıştır ki dünya menfaatini hiçbir sınır tanımıyor. Hiçbir sınır tanımadan ehli beyte ve Müslümanlara karşı acımasızca davranıyor. Ne adına? Ganimet adına. Onun da başka bir derdi yok. Aslında bu zat da Hazreti Ali'nin bir dönem askerlerinden biridir, biliyor musunuz? Sıffında Hazreti Ali'nin saflarındadır. Ama İbre Ali'den Muaviye'ye doğru kaydığını görür görmez o da safını değiştirmiş. Muaviye'nin daha sonra oğlu Yezid'in saflarında yerini almıştır.
Ve bu zat Kerbela faciasında o elim hadisede en baş aktörlerden bir tanesidir. Üç isim sayacağım. Bu ikincisi. Üçüncüsü ise Ömer İbni Sad'dır. Ömer İbni Sad meseleyi kana dökmeden halletmenin yollarını ararken ve meseleyi öyle çözmeye çalışırken İbni Zilcevşen her seferinde Ömer'in yaptığı şeyi bozar ve işin kanla neticelenmesine sebep olur. Ve en sonda da Hazreti Hüseyin'in mübarek başını bedeninden ayıran kılıçlardan bir tanesinin sahibi bir olur. Ne adına? Ganimet adına. Peki o da elde ettiği ganimetten istifade edebildi mi? Hayır. O da ancak 6 yıl yaşadı. Aynen İbn Ziyad gibi Muhtar Es-Sekafi'nin kılıçlarıyla bu dünyadan çekip gitti. Allah ona da yedirtmedi. Zaten bu iş öyledir. Dünyanın peşinde koşanlara Allah bu dünyayı nasip etmiyor. Ahiretin peşinde koşanlara Allah ekstreden bu dünyayı da veriyor. Bu da Allah'ın bir sünneti. İşte ikinci şahıs da böyle bir şahıstı. Gelelim üçüncü şahsa. O kim? Ömer İbni Sad. Kimin oğlu? Sad bin Ebi Vakkas'ın oğlu. Sad bin Ebi Vakkas gibi büyük bir sahabinin oğlu Hazreti Hüseyin'e karşı mı? Evet. Ne yazık ki böyle. Ne kadar acı bir şey değil mi? Sad bin Ebi Vakkas'ı bilmem anlatmaya gerek var mı? Allah Resulü'nün gözde sahabilerinden biri, dayızadelerinden. O yürüdüğü zaman Medine sokaklarında Efendimiz şöyle işaret eder. Kimin böyle bir dayısı var göstersin der. Dayıların dayısıdır o ve Allah Resulü her andığı zaman onu en güzel kelimelerle anar. Hayatı boyunca Efendimizin kullandığı bir ifadenin sahibidir Sad bin Ebi Vakkas. Bütün ashab fedeke ebi ve ummi ya Resulallah demişlerdir ona. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah demişlerdir. Allah Resulü ise sadece Sad'a Uhud günü irmi ya Sad fedeke ebi ve ummi demiştir. At ey Sad, anam babam sana feda olsun. Böyle birisi. Ama böyle birinden böyle bir evlat. Olur mu? Olur dostlar. Bu babaların bir suçu değil ki. İbrahim'in babası da öyle değil miydi? Baba da böyle oğlu olabilir, oğul da böyle olabilir. Nuh'un oğlu Kenan böyle değil miydi?
İşte Ömer İbni Sad da ne yazık ki ganimet sevdasıyla Hazreti Hüseyin'e kılıç kullananlardan bir tanesiydi. Aslında kullanmak istemiyordu ama vicdanıyla cebi arasına sıkışmıştı. İbni Ziyad İbni Zilcevşen'in eline vermişti emirnameyi. Git bunu Ömer'e göster demişti. Ya Hüseyin'in başı ya Rey ile İsfahan valiliği. İkisinden birini tercih etsin. Ya Hüseyin'in başını kesip bana getirecek ya da onu yapınca Rey ve İsfahan'ın valiliğinin sahibi olacak. Ömer İbni Sad gitti geldi gitti geldi ama en sonunda kendi duruşunu ve tavrını ganimetten yana koydu ve Hazreti Hüseyin'i katleden o zalim kılıçlardan bir tanesinin sahibi oldu. Peki ne oldu? O da nasiplenemedi. O da 6 yıl sonra aynı harekatta Muhtar Es-Sekafi'nin kılıçlarıyla bu dünyadan çekip gitti. İşte ganimet böyleydi. Ganimet tavrı böyleydi. Ve bu konuda daha birçok örnek verilir ama ben 3 taneyle sınırladım. Üçüncü tavra gelelim. O nedir? Zillet tavrı. Bu her zaman genelin uyguladığı bir tavırdır. Çünkü bu tavrın ortak bir çıkış noktası var. Uydum kalabalığa. Kalabalık neyse tavır da odur. Eğer insanların çoğu Ali'nin safındaysa ben de Ali'nin safındayım. İnsanlar Ali'yi terk edip başka tarafa yöneliyorsa ben de o taraftayım. Bu zillet tavrıdır işte. Ve bunların başka bir şeyleri yok. Uydum kalabalığa zihniyeti insana böyle bir hal getirir. Bu zihniyeti ve bu tavrı anlayabilmemiz için bir örnek vermem lazım. Kerbela'nın üzerinden birkaç yıl geçmiş, Kufelilerden bir grup Mekke'ye hac maksadıyla gelmiş, üzerlerinde ihram var. İçlerinden biri ihramlı iken bir sineği öldürmüş. O kadar vicdan azabı duymuş ki acaba bunun cezası nedir diye alim birini ararken birileri İbni Ömer'i göstermiş ona. Abdullah İbni Ömer'in yanına geldiği zaman şu soruyu sormuş ona. Ben ihramlıydım ve bir sineği öldürdüm. Nedir bunun bedeli? İbni Ömer sen nerelisin demiş. Ben Kufeliyim demiş. Ellerinizde Hüseyin'in kanı varken siz sineğin kanının arkasına mı düşmüşsünüz demiş.
Mesele budur işte. Zillet tavrı da bunu gerektirir. Sadece şekle takılmak ve sadece şekli korumanın arkasında bir ömür tüketmek. Asıl olan o şeklin taşıdığı manadır. İhramlı iken sineği öldürmenin hassasiyetinden daha fazlasını, kat kat fazlasını Allah Resulü'nün bu dünyadaki hatırası olan Hüseyin'i korumak için vermeleri onların boyunlarının borcuyken zillet tavrından dolayı bunu yapamamışlardır. İşte bu tavır Kerbela'da, o coğrafyada, o zaman diliminde yaşayan insanlar içerisinde en çok olan tavırlardan bir tanesidir. Gelelim dördüncü tavra. O ne? Sükunet tavrı. Sükunet tavrı zillet tavrıyla aynı şey değil dostlar. Bunu her ne kadar bazıları ister öyle anlamak için zorlasalar, ister farklı bir mülahazayla ille de öyle olduğunu iddia etseler de ikisi aynı şey değildir. Sükunet tavrı aslında sessiz bir direniştir. Bunu yapan insanlar var o günlerde. Mesela Kerbela'nın günlerinde yaşayan insanlar, Abdullah İbni Ömer onların başındaki insanlardan biri. Enes bin Malik onların başındaki insanlardan biri. Ensar'ın yiğitlerinden Zeyd bin Erkam onlardan biri. Ebu Berze el-Eslemi onlardan biridir. Ve daha onlarcası. Bu adını saydığım sahabiler ve sahabilerin çocukları şöyle bir mülahazadan dolayı o günlerde sükunet tavrına bürünmüşlerdi. Ne yaparsak yapalım bu kanayan fitneyi biz durduramayacağız. Daha fazla masum insanın kanına sebep olmaktansa sessiz kalmak en iyisidir. Sessiz kalalım, yürekten buğz edelim zalimlere, Allah'a dua edelim o zalimleri kahretmesi için ve şartların olgunlaşmasını bekleyelim. Bu bir tavırdır. Doğrudur, yanlıştır, o ayrı mesele. Ama bir tavırdır. Ama burada bilmemiz gereken bir şey var ki dostlar, asla bu zillet değildir. Bu sükunettir. Sükunetle zilleti birbirine karıştırmamamız lazım. Eğer aynı olsaydı Kerbela'da Hazreti Hüseyin o büyük bedeli ödedikten sonra bu insanların birçoğu sessizliklerini bozmazlardı. Ama o güne kadar dayanıp da sessiz kalanların niceleri Kerbela olayından sonra seslerini yükseltmiş ve en gür seda ile o zalimlerin yüzüne hakkı haykırmışlardır. Kimin gibi? Enes bin Malik gibi.
Hazreti Hüseyin'in kesik başı Kufe'de İbn Ziyad'ın sarayına getirildiği zaman İbn Ziyad o kirli elleriyle Hazreti Hüseyin'in kaşı gözüyle oynamaya başlar. Şöyle bir alay eder, ne kadar da güzel burnu varmış diye. Enes bin Malik o sahneyi görünce dayanamaz. Çek o pis ellerini Hüseyin'in mübarek başından der. Vallahi ben defaatle o başı, o gözü, o dudakları Allah Resulü'nün öptüğünü gördüm diyecektir. O güne kadar sessizdir Enes ama o gün bıçak kemiğe dayanmıştır. İbn Ziyad gibi zalim birisinin önünde canı pahasına bunu haykırmıştır. Aynı haykırışı biz Ebu Berze el-Eslemi'nin Yezid'e karşı yaptığını da görüyoruz. O mübarek baş Kufe'den Şam'a taşınmış daha sonra. Yezid elinde bir kamçı Hazreti Hüseyin'in başının oyuklarıyla oynuyor. Ebu Berze el-Eslemi de dayanamıyor. Çek o zalim kamçını diyor. Vallahi yarın kıyamette senin şefaatçin İbn Ziyad'dır ama onun şefaatçisi Hazreti Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Ebu Berze de o gün sükunetini bozuyor. Zeyd bin Erkam da bozacak. Ey Araplar diyecek, bugünden sonra zillet sizin elbisenizdir diyecek. Ve o günden sonra siz zillete mahkum oldunuz deyip Kufe sokaklarında haykıracak. Niceleri bozacak. Eğer zillet tavrıyla sükunet tavrı bir olsaydı bu yiğitler o güne kadar ki o sessiz protestolarını o gün bozarlar mıydı? Demek ki bu tavır farklı bir şey. Onun için biz bu tavra sükunet tavrı diyoruz. Gelelim 5. tavra. O neydi? Mücadele tavrı. Mücadele tavrından maksadımız şu. O gün Emevi yönetimine karşı mücadele veren bir Ehli Beyt kanalı var. Bir de Ehli Beyt'in dışında başka Müslümanlar da var. Ehli Beyt'in mücadelesinin başında Hazreti Hüseyin var. Diğer mücadelenin başında ise Abdullah İbni Zübeyir var. O da mücadeleyi devam ettiriyor ama Hazreti Hüseyin gibi değil. Velid bin Utbe Medine valisi onları biada zorlayınca Hazreti Hüseyin ile Abdullah İbni Zübeyir Medine'den Mekke'ye geçtiler.
Hazreti Hüseyin dedi ki ben Kufe'ye gideceğim. Abdullah İbni Zübeyir dedi ki gitme. Onlar dün babana yaptıklarının aynısını bugün sana yapacaklar. Ama Hazreti Hüseyin gitmem lazım dedi. Lazımdı gitmesi. Niçin lazımdı ona geleceğiz. Ama gitmesi lazımdı. İbni Zübeyir gitmeme taraftarıydı. Hazreti Hüseyin Kerbela'ya doğru yürürken İbni Zübeyir Mekke'de kaldı ve Mekke'de bir mücadele başlattı. Sessiz değildi, sükunet de değildi, fiili bir mücadeleydi. Tam Hicri 73 yılına kadar o mücadeleyi devam ettirdi. Hilafetini ilan etti. Sonra Haccacı zalim Mekke'yi kuşattı. Sonra Kabe'yi mancılıklarla dövdü ve yıktı. Ebrehe'nin yapmadığını zalim bir komutan yaptı. Taş üstünde taş bırakmadı. O mücadeleler zamanında İbn Zübeyir öyle bir mücadele verdi ki karşıda onunla savaşmaya gelenler bile şu itirafı yapmak zorunda kaldılar. Haccac'ın komutanlarından Tarık dedi ki vallahi analar böyle bir yiğit doğurmamıştır. O yiğit bir ananın oğluydu. Anası kimdi Zübeyir İbni Zübeyir'in? Esma validemizdi. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Esma'ydı onun anası. Babası Zübeyir'di. Zübeyir'in anası Safiye'ydi. Yani Allah Resulü'nün halası Safiye'nin de torunuydu. Safiye'nin torunu olması demek Hamza'nın dayısı olması demektir. Hamza'nın da yeğeniydi. Öyle bir yiğitten elbette böyle bir tavır ortaya çıkacaktı. İşte onun başlattığı ve devam ettirdiği, işin sonunda da aynen Hazreti Hüseyin gibi kanıyla ödediği o mücadele tavrı da Kerbela döneminin bir tavrı olarak tarih sahnesinde yerini aldı. Gelelim 6. ve son tavra. O nedir? İzzet tavrıdır dostlar. İzzet. Müminin en temel elbisesi olan izzet. Bir insanın izzet elbisesini kuşanabilmesi için çok temel bir ahlaki vasfa sahip olması şarttır. O nedir biliyor musunuz? O istikamettir. İstikameti olan ancak izzet elbisesini kuşanabilir. Peki biz Hazreti Hüseyin'den bahsettiğimiz zaman nasıl birinden bahsederiz? Nasıl birinden bahsederiz onu da ben söyleyeyim size.
İstikamet evinin müstakim bir evladından bahsederiz. Çünkü Ehli Beyt evi Ali ile Fatıma ile temelleri atılmış bir evdir. Ali'nin en büyük vasfı istikamettir. Size anlatmıştım geçen sene derslerin birinde. Ama söz oraya geldiği için tekrar edeceğim. Hazreti Ali'nin 63 yıllık hayatını şöyle 3 devreye ayırsak neler öne çıkar? Mesela birinci devre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte yaşadığı 5 yıllık nübüvvet öncesi hayatı, 23 yıllık nübüvvet sonrası hayatı, 28 yıllık hayat. 28 yıllık hayatına bakın, Hazreti Ali'nin 4 ahlaki vasfı önde görürsünüz. Bunlar teslimiyet, samimiyet, fedakarlık ve istikamettir. 28 yıl peygamberin evinde ve ocağında Ali bu 4 ahlaki vasıfla büyümüştür. Ve istikamet o ahlaki vasıflardan bir tanesidir. Hazreti Ali'nin hayatının ikinci devresi halifeler devresidir. 2,5 yıl Hazreti Ebubekir döneminde, 10,5 yıl Hazreti Ömer döneminde, 12 yıl Hazreti Osman döneminde, toplam 25 yıl. 25 yıl halifeler döneminde Hazreti Ali'nin ahlakı yine 4 temel basamakta yürümüştür. Nedir bunlar? Vahdet, selamet, vakar ve istikamet. Yine istikamet olması gereken yerdedir. Hazreti Ali'nin hayatının 3. devresi 5,5 yıllık hilafet devresidir. Yani halifelik görevini yerine getirmeye çalıştığı o zorlu dönemdir. O 5,5 yıllık hilafet dönemine bakın, yine 4 ahlaki vasıf görürsünüz. Onlar nedir? Hakkaniyet, adalet, kararlılık ve istikamet. Şaşmaz. İstikamet hayatının her devresinde Hazreti Ali'nin en büyük azığıdır. Bu nedir? Bu şudur. Ali 7'sinde ne ise 70'inde de odur. Çünkü Hazreti Ali şu sözün sahibidir. Haklı olmak kadar haklı kalmak da önemlidir. Haklı olmak kadar haklı kalmak da önemlidir.
Bunlarla yetişmiştir Hazreti Hüseyin. Böyle bir evde yetişmiştir. İstikamet Hazreti Hüseyin'in en büyük azığı olmuştur. Böyle bir evde yetişen birisinden istikamet dışında bir şey görmek mümkün olabilir mi? O hayatı boyunca, yaşadığı hayat boyunca Hazreti Hüseyin Kerbela'ya geldiği zaman yaşı 57 idi. 57 yıllık hayatı boyunca babasından anasından gördüğü buydu ve bu çizgi üzerine yürüdü. Oğul, kardeşi Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed Hanefiye. Anaları başkadır, babaları Ali'dir. Hatta bir gün üzgün üzgün durur, durur Muhammed Hanefiye. Birileri yanına yaklaşır. Ey Hanefiye'dir, niye üzgünsün? Üzülüyorum der. Neden? Senin baban Ali, onun da babası Ali değil midir? Babalarımız Ali ama onun anası Fatma'dır. Anaları başka ama babaları Ali olan kardeşi Muhammed Hanefiye, abisi Hazreti Hüseyin'e gitme diyecek. Kufe'nin meydanına yürüme, nasıl dün onlar babam Ali'ye yapmışlarsa o ihaneti bugün de sana yapacaklar dediklerinde Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin gitmem lazım diyordu. Niçin? İstikamet ve izzet adına. Aslında ölüme yürüyordu. Ölüme yürüdüğünün çok iyi farkındaydı. Muhammed Hanefiye bu sefer dedi ki madem gideceksin o zaman çoluk çocuğu götürme. Kadınları bırak, çocukları bırak. Hayır diyecekti Hazreti Hüseyin. Kundaktaki çocuklarımıza kadar hepsi bizimle beraber yürümelidir. Neden peki dostlar? Hazreti Hüseyin Muhammed Hanefiye'nin gördüğünü görmüyor muydu? Görüyordu. Peki neydi derdi? Derdi şuydu. Şehitlerle şahitleri bir mekanda toplamak istiyordu. Eğer o gün Kerbela'nın meydanında Zeynep olmasaydı biz bugün Kerbela adına hiçbir şey bilmezdik. Eğer Kerbela'nın meydanında Zeynel Abidin hasta yatağıyla olmasaydı biz o gece Hazreti Hüseyin'in konuştuklarını bilmezdik, hutbelerini bilmezdik, sözlerini bilmezdik, o mücadelesini bilmezdik. İmam Hüseyin şehadete yürürken kendine şahitler olsun diye Zeynep'i ve Zeynel Abidin'i o meydana yürütmüştü. Bunu yürütebilmesi için ona istikamet ve izzet lazımdı. O da istikamet ve izzetle yürüdü o meydanda.
Dolayısıyla izzet tavrında böyle temel bir hususiyet var. Ve Hazreti Hüseyin de o tavrın en büyük temsilcisi olarak tarihe adını yazdırmıştır. Kaybeden olarak değil, elbette ki kazanan olarak. O ne diyordu Kerbela'nın meydanında? Kanımla yükselecekse Muhammed'in dini, ey kılıçlar doğrayın beni, alın bedenimi. O oraya aslında cehaletin karanlığına gömülen o çağın insanını uyandırma adına gidiyordu. Ve o kanıyla sulayarak o Kerbela toprağını uyuyan ümmeti diriltme adına yürüyordu. Bunun da çok iyi farkındaydı. Akıbetin ne olacağını bile bile Kerbela'nın meydanına Hazreti Hüseyin'i yürüten İzzet'ten başka bir şey değildi. İşte Kerbela ve tavırlar kısacası böyle. Peki sözün sonunda bize bir pencere açarak bitirelim mi sözlerimizi? Hazreti Hüseyin Kufe'ye doğru yürürken Arap şair Ferezdak'la karşılaştı yolda. Ferazdak ona dedi ki ey imam gitme Kufe'ye. Vallahi Kufelilerin yürekleri seninle ama kılıçları Yezid'ledir. Bu söze rağmen Hazreti Hüseyin yine gitmem lazım dedi ve yürüdü o yolu. Peki biz 1370 sene sonrasından şu soruyu nefislerimize sorsak. Acaba bizler yürekleri Hüseyin'le olup da bilekleri Yezid'le olanlardan mıyız? Yani bizler çağın Kufelileri miyiz? Bilemiyoruz. Herkes kendine sorsun. Ama bunun göstergesi sadece sevgi değildir. Doğrudur, hepimiz elhamdülillah hepimiz tarafımızı Hazreti Hüseyin'in yanında belirlemişiz. Yüzyıllardır bu böyledir. Ehli Beyt'in yanındadır bizim taraflarımız. Bizim içimizde binlercesinin ismi Ali'dir, Fatma'dır, Hüseyin'dir, Hasan'dır. Bir tek Yezid yoktur içimizde. Bu aslında bizim dünyamızın Yezid'e ve taraftarlarına vermiş olduğu en büyük cevaptır. Sevgimiz var. Ama sevgi yeter mi? Sevgi tek başına yeter mi? Bir söz söyleyeyim sizlere dostlar. Bir fizikçi, hepinizin tanıdığı Albert Einstein şöyle bir söz söylüyor. Beni herkes çok sevdi ama kimseler beni anlamadı.
Acaba Hazreti Hüseyin de bu sözü bize söyler mi? Beni sevdiniz ama beni anlamadınız. Eğer bu sözü bize söylerse söyleyecek bir sözümüz olur mu Hazreti Hüseyin'e karşı? Sözümüzün olabilmesi için bileklerimizin, ellerimizin, ayaklarımızın, yani hayatlarımızın Hüseyin'in de kurban olduğu dava uğrunda olması şarttır. Eğer hayatlarımız Hüseyin'in de kurban olduğu davanın yolundaysa inşallah bizim tarafımız Hüseyin'in tarafıdır. Allah o taraftan ayırmasın bizleri. Yolumuz, yönümüz, menzilimiz Hüseyin'in yürüdüğü o yol olsun. Rabbim Ehli Beyt'in o güzel defterinden, o güzel mirasından bizleri nasiplendirsin ve bizleri her zaman İmam Hüseyin'in, İmam Ali'nin, onların da beslendiği en temel kaynak olan Allah Resulü'nün hayatından nasiplendirsin. O yolda yaşasın ve o yolda öldürsün inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.